Eşitlik ve denklem, örüntü, diğer adıyla dizi, belli bir kurala göre düzenli olarak tekrar eden veya genişleyen sayı veya şekil dizilişine örüntü denir. Bu diziliş, yani örüntü, sayı örüntüsü, sayı dizisi veya şekil örüntüsü, sayı şekil dizisi şeklinde olabilir. Uygun geometrik şekillerin aralarında boşluk oluşturmadan bir araya getirilmesi işlemine örüntü oluşan şekle süsleme denir. Örüntü iki şekilde incelenir. Bir sayı örüntüsü, iki şekil örüntüsü. Sayı örüntüsü, örnek bir, dört, on dört, yirmi dört, otuz dört, kırk dört örüntüsü sayılardan oluşan bir örüntüdür. dörde kaç eklemişiz? on eklemişim. on dört olmuş. on dörde on eklenmiş. yirmi dört olmuş. yirmi dörde on eklenmiş. otuz dört olmuş. otuz dörde on eklenmiş. kırk dört olmuş. kırk dörde on eklenmiş. elli dört olmuş. Yani bu örüntü ilk terimi dört, dörde on eklenerek oluşturulmuş bir örüntü. Örnek iki, üç, on, on yedi, yirmi dört, otuz bir örüntüsünün sayılardan oluşan bir örüntüdür. ondan üçü çıkarırsak yedi, üçe yedi eklenmiş. üç artı yedi eşittir on. ona yedi eklersem eşittir on yedi. on yediye yedi eklersem eşittir yirmi dört. yirmi dörde yedi eklersem eşittir otuz bir. otuz bire yedi eklersem eşittir otuz sekiz. otuz sekize yedi eklersem eşittir kırk beş olur. Bu şekilde devam eder gider. Yani ilk terim üç, üçe yedi eklenerek bu sayı örüntüsü oluşturulmuştur. Örnek üç, kırk altı, kırk, otuz dört, yirmi sekiz, yirmi iki örüntüsü sayılardan oluşan bir örüntüdür. Şimdi kırktan kırk altıyı çıkarırsak ne kalır? Eksi altı kalır. kırk altıdan altıyı çıkarırsam kırk altı eksi altı eşittir kırk. kırktan altıyı çıkarırsam eşittir otuz dört. otuz dörtten altıyı çıkarırsam eşittir yirmi sekiz. yirmi sekizden altıyı çıkarırsam eşittir yirmi iki. yirmi ikiden altıyı çıkarırsam eşittir on altı. Bu şekilde ne yapar? Devam eder gider. Dem- gider. Demek ki kırk altı sayısından altı çıkarılarak bu örüntü oluşturulmuştur. Örnek dört, yetmiş beş, altmış sekiz, altmış bir, elli dört, kırk yedi örüntüsünün sayılardan oluşan bir örüntüdür. Şimdi yetmiş beşten altmış sekizi çıkarırsak yedi kalır. on beşten yedi çıkarsa sekiz. Evet, yedi. yetmiş beşten yediyi çıkarırsam altmış sekiz, altmış sekizden yediyi çıkarırsam altmış bir, altmış birden yediyi çıkarırsam elli dört, elli dörtten yediyi çıkarırsam kırk yedi, kırk yediden yediyi çıkarırsam kırk şeklinde e, örüntü oluşturulmuş olur. Demek ki ilk terimimiz yetmiş beş, yetmiş beşten yedi çıkarılarak ne yapılmış? Bu örüntü oluşturulmuştur. Örnek beş, yetmiş beş, seksen beş, doksan beş, yüz beş, yüz on beş virgül üç nokta örüntüsü sayılardan oluşan bir örüntüdür. seksen beşten yetmiş beşi çıkarırsak on. Yani yetmiş beşe on eklersem eşittir seksen beş olur ikinci terim. seksen beşe on eklersem eşittir doksan beş olur üçüncü terim. doksan beşe on eklersem eşittir yüz beş olur üçüncü terim, e, dördüncü terim. yüz beşe artı on eklersem yüz on beş, iki, dört, beşinci terim olur. yüz on beşe de on eklersem o da eşittir yüz yirmi beş, beşinci terim olur. Yani yetmiş beşe on eklenerek bu sayı örüntüsü oluşturulmuştur. Örnek altı, altmış yedi, elli beş, kırk üç, otuz bir, on dokuz örüntüsü sayılardan oluşan bir örüntüdür. altmış yediden on iki çıkarılmış. yediden beş çıkarsa iki, altıdan beş çıkarsa bir, on iki. Yani altmış yediden on ikiyi çıkarırsak elli beş. elli beşten on ikiyi çıkarırsak beşten iki çıkarsa üç, beşten bir çıkarsa dört, kırk üç. kırk üçten on ikiyi çıkarırsak üçten iki çıkarsa bir, dörtten bir çıkarsa üç, otuz bir. otuz birden on ikiyi çıkarırsak on birden iki çıkarsa dokuz, ikiden bir çıkarsa iki, e, yirmi dokuz. Şurayı düzeltiyoruz. Yok, yanlış orası. otuz birden on iki, ikiden bir çıkarsa bir kalır. on dokuz. E, on dokuzdan on ikiyi çıkarırsak yedi kalır. Devam eder gider. Yani altmış yediden on iki çıkarılarak bu sayı örüntüsü oluşturulmuştur. Şekil örüntüsü. Bir tane üçgenimiz var burada. Burada iki, dört, beş tane üçgenimiz var. Burada da üç, altı, dokuz tane üçgenimiz var. Örüntüsü birbirine eşit eşkenar üçgenlerden oluşturulmuş bir örüntüdür. Yani örüntümüz şu şekilde bir, beş, dokuz olarak sayısal sayı dizisine dönüştürülebilir. bire dört eklendi beş, beşe dört eklendi dokuz gibi virgül üç nokta şu şekilde belirtelim. bire dört eklersem beş olur ikinci terim. beşe dört eklersem dokuz üçüncü terim. dokuza dört eklersem on üç dördüncü terim. on üçe dört eklersem on yedi şeklinde devam eder. Örnek iki. Örüntüsü birbirine eşit karelerden oluşturulmuş bir örüntüdür. Bir tane kare, dört tane kare ve yedi tane kare, üç nokta diye gidiyoruz. Örüntümüz bir, dört, yedi virgül üç nokta olur. bire dört ekler, bire üç eklersem dört yapar. İkinci terim. dörde üç eklersem yedi yapar. Üçüncü terim. yediye üç eklersem on yapar. Dördüncü terim şeklinde gider. Yani bire üç eklenerek dört, dörde üç eklenerek yedi, yediye üç eklenerek on şeklinde şekil örüntüsü ne yapılmış? Oluşturulmuş. Bir kare alınmış önce, sonra üç tane kare ilave edilmiş, dört kare olmuş. dört kareye de üç kare daha ilave edilerek yedi kare oluşturulmuş. Bundan sonraki adımımız ise üç kare daha ilave edersek on tane kare olur. Örnek üç. Örüntüsü birbirine eşit silindirlerden oluşturulmuş bir örüntüdür. Bir tane silindir, üç tane silindir ve beş tane silindir. bire iki eklenerek üç, üçe iki eklenerek beş ve beşe de iki eklenerek yedi, yediye iki eklenerek dokuz, bu şekilde devam eder örüntü oluşturulmuş. bire iki ekledik üç, üçe iki ekledik beş, beşe iki ekledik yedi, yediye iki ekledik dokuz şeklinde örüntümüz ne yaptı? Oluşturuldu. Yani bu şekil örüntüsü önce bir silindir, sonra bir silindire iki silindire eklenerek üç tane silindir elde edildi. İkinci terim. Üçüncü terim için, için üç silindire iki silindir daha ilave edilerek beş silindir elde edildi ve örüntümüz şekil olarak bir silindir, üç silindir, beş silindir, yedi silindir, dokuz silindir virgül üç nokta şeklinde ifade edilmiş oldu. Örnek dört. Örüntüsü birbirine eşit silindirlerden oluşturulmuştur. Oluşturulmuş bir örüntüdür. iki, dört tane silindir var. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç tane eklenmiş, on olması lazım. Burası bir, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Üçer, e, birinci terime üç silindir daha ilave edilmiş. yedi silindir ikinci terim. yedi, yediye üç silindir eklenmiş. on silindir üçüncü terim. üç daha eklenirse on üç dördüncü terim. üç daha eklenirse on altı beşinci terim. Ve üç eklenirse on dokuz altıncı terim virgül üç nokta şeklindedir. Şöyle belirtelim. Birinci terim dört, üç ekledim yedi. yediye üç ekledim on. ona üç ekledim on üç. on üçe üç ekledim on altı. on altıya üç ekledim on dokuz e, şeklinde bu örüntü oluşturulmuş oldu. Şekil örüntüsü dört silindir, yedi silindir, on silindir, on üç silindir, on altı silindir, on dokuz silindir virgül üç nokta şeklinde oluşturulmuş oldu. Sayı ve şekil örüntülerinin oluşturulmasını anlatmaya çalıştık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.